Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, o gün geldi. Artık arkadaşlar böyle gireceğim eğitim videolarına, öğretme videolarına. Arkadaşlar, facecam olmadan. Arkadaşlar, CapCut'ta şey nasıl yapılır? Ne derler? Edit nasıl yapılır? Onu göstereceğim size arkadaşlar. Biliyorsunuz benim 3 tane mi 4 tane mi ne editim var YouTube'da. Çok güzeller. Yani üst düzey kalitede. Bunu da size yapmayı öğreteceğim size arkadaşlar. Hem size bir hatıram olmuş olur hem de size bir öğretmiş olurum. Şimdi CapCut'a giriyoruz arkadaşlar. Bu arada ben yapmıştım bunu ya. Bekle. Çık buradan. Bekle, bunu sil. Bunu sileceğiz abi. Bunu sileceğiz biz. Bu Messi üzgün sanırım. Sil. Sil projeyi sil. Tamam. Arkadaşlar şimdi yeni proje diyorsunuz. Yeni proje yapmak için yeni projeye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra seçtiğiniz fotoğraflar varsa ona basıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ilk önce şey yapmanız lazım. Fotoğraflara tıklamanız lazım arkadaşlar. Fotoğraflara tıkladınız, işte resimlerinizi seçtiniz. Ya yine bildirim geldi. Ekle diyorsunuz arkadaşlar bu arada. Buradan şey yapabilirsiniz. Ses ekleyebilirsiniz. Seslerde biz normal şarkımızı yapalım. Hem telifsiz. No copy R I G T S O U N D. Araştır. Zaten çıkacak. En üsttekini seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şarkıyı da size dinleteyim. Tamam. Ha arkadaşlar, ilk önce şey yapacağız ya, doğru. Arkadaşlar videonun 3 dakikaya kadar olabiliyor işte. Kendi fotoğraf seçiminize bağlı. Siyah ekranın en sonuna gidiyorsunuz arkadaşlar ve şöyle geriye doğru gidiyorsunuz.
Arkadaşlar bu sizin zevkinize göre ama ben şuraya kadar yapıyorum. Bakın şimdi dinletecek size. Bak lan. Lan niye ses çıkmıyor? Aa, ses çıkmıyor. Aa. Neyse arkadaşlar, yaparız biz onu. Heh, arkadaşlar animasyon diyebilirsiniz. Bak en, en güzel şey bu animasyon. Animasyona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ilk önce düzenleye tıklamanız lazım. Mesela aydınlatma. Bakın. Sonra diğer şeye gel. Dikey salla. Diğerine geç. Zoom 1. Ondan sonra çalkalı 3. Ve arkadaşlar ben şundan koymak istiyorum. Evet. Ve bakın arkadaşlar. Şunların hepsine tamam diyelim. Heh, bakın arkadaşlar. Sonunda. Sonunda. Bakın. Geriden aydınlandı. Bunda sallandı. Bunda yakınlaştırıldı. Bunda yine sallandı. Bunda size doğru geldi. Ya. Ve burada da şarkı bitiyor arkadaşlar. Efektler de diyebilirsiniz. Vücut efektleri derseniz. İşte bunlar çıkıyor. O klon yeni gelmiş. Bakayım mı bir? Yok lan. Klon hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Hayalet yüzünü sileceğim ben bu arada. Sil onu. O neydi? Arkadaşlar bence siz video efektleri deyin. Video efektleri daha güzel bence. Hı. Tamam. Heh, akıllı kesinlikle. Arkadaşlar ben bunu tüm hepsinde kullanırım. Bayağı iyi bu arada. Ben bunu çok beğeniyorum. Bakın.
Çok iyi. Akıllı kesinlikleyi mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Ne oldu lan? Arkadaşlar, benim tablet kafayı yedi. Ha, bu arada arkadaşlar, kapağa basarsanız buradan değiştirebiliyorsunuz ama ben değiştirmeyeceğim. Ve metin deyip bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben Messi üzgün yazacağım ya. Messi üzgün. Bu arada arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. O fotoğrafları eğer şeyiniz varsa, eğer Samsung kullanıyorsanız Chrome, eğer Apple kullanıyorsanız da Safari'den yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bizim başlığımız Messi üzgün. Şunu da şöyle yapalım. Buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela stile olmasın. Efektler şu olsun. Efektler bu olsun. Animasyon dış mıydı ya? Neyse arkadaşlar, biz tip 2 yapalım. Ve biraz boyutunu küçültelim. Şuraya koyalım. Messi üzgün. Messi üzgün. Şuraya kadar olsun. Abi çok iyi yaptık ya. Çok iyi yaptık. Bunda aydınlatma vardı. Doğru. Hı, tamam. Birkaç dakika sonra video bitiyor arkadaşlar bu arada. Birkaç dakika sonra video bitiyor. Arkadaşlar, benim tablet kafayı yemiş. O yüzden öyle. Siz ona bakmayın. Eğer olmayanlar varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar filtreler, ha doğru, filtreleri yapmıştık. Tuvale basarsanız ve arka plan derseniz arkadaşlar, arka planda istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben şimdi şunu seçeceğim.
Ve böyle gidiyor. Okey bence arkadaşlar. Bu arada 2K 4K yaparsanız şey olabiliyor. En yüksek kalitede oluyor evet ama gigabyte'ınız çok fazla engelliyor. Yani gigabyte'ınız çok fazla gidiyor. Sonra şu 2K 4K'nın yanındaki tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıya giden oku. Ve dışarıya aktarılıyor diyor arkadaşlar. Şimdi de bu dolacak %100'e kadar. Dolmasını bekleyelim. Bence bayağı iyi oldu editimiz. Ha, bayağı iyi oldu. Arkadaşlar bu arada full böyle çekeceğim yani. Eğer istemiyorsanız yorumlara yazın ama hani daha iyi görün diye. Yoksa bir yeri görmeyenler oluyorsa. Evet, yüzde o doldu. Sonra arkadaşlar bunu YouTube'a paylaşmak için bakın burada YouTube seçeneği yok ama diğer diyorsunuz arkadaşlar. Diğer diyorsunuz. Ve burada YouTube seçeneği çıkıyor. YouTube'a tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar karşınıza bu ekran geliyor. Ben 30'dan fazla videoyu bu şekilde yaptım. Mesela şunu yazalım. Messi üzgün edit diyelim mesela. Buraya da kendi kanalınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Ben bunları hızlıca yapayım. Bu arada bu arka videoyu CapCut üzerinden yaptım diyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra diyorsunuz hayır çocuklara özel dersiniz yorumlar oluyor. Evet, çocuklara özel dersiniz yorumlar olmuyor arkadaşlar. Ben hep çocuklara özel değil diyorum. Ve arkadaşlar videomuz yükleniyor. Bu %100 olduğunda size bildirim gelecek. Bu arada bunu yapmasına bakmayın. Olabiliyor böyle şeyler. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bye bye.